Türkiye'de her yıl yaklaşık 400 büyük fabrika yangını yaşanıyor. Bu yangınların %55'i Marmara bölgesinde gerçekleşirken endüstriyel yangınlarda Kocaeli ikinci sırada yer alıyor. Bu yangınların can, mal ve maddi kayıplara sebep olmasının yanı sıra doğaya ve çevreye de olumsuz etkileri bulunuyor. Güvenli yarınlar için harekete geçtik. Türkiye'nin ilk kimya ihtisas OSB'si Gebkim olarak kurduğumuz önleme kültürü ve tam donanımlı itfaiye birimiyle acil durum hizmetlerimizi bir adım öteye taşımak için Acil Müdahale Yazılımı projesine 2021 yılında başladık. Temmuz 2021'de başlayan acil durum yönetimi için büyük önem arz eden eğitimlerimizle bölgemizdeki çalışan ve işverenlerin %58'ine önleme ve müdahale bilinci kazandırıyoruz. Türkiye ve kimya sektöründe ilk olan acil müdahale yazılımımızla acil durumların erken aşamada tespit edilerek etkili ve güvenli şekilde müdahale edilmesini amaçlıyoruz. Avrupa Birliği tarafından fonlanan projemiz, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından da desteklenmektedir. Acil müdahale yazılımı, otonom hareket edebilen insansız hava aracıyla entegre çalışarak acil durum tespiti, müdahale, risk bilgisi ve hasar tespiti gibi görevler gerçekleştirecektir. Kimya endüstrisi ve OSB'lere rol model olacak acil müdahale yazılımıyla acil kayıplarının en aza indirilmesi için 7/24 görev başındayız. Çünkü yarınımızın değerini biliyor, teknolojinin gücüyle olası kazaların önüne geçmeyi hedefliyoruz.